Herkese merhabalar arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından sizler için göz okşayan çok güzel ve çok özel fotoları bir arada toplayıp video halinde sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.